Merhaba retro severler, bu videoda hem Playmobil'in Geleceğe Dönüş araç ve figür setine bakacağız, hem de Geleceğe Dönüş film serisinin bendeki yerini sizinle paylaşmaya çalışacağım. Daha önce Playmobil'in A takımı setini de paylaşmıştım. Fakat bu iki sete sahip olmamın içimdeki Playmobil sevgisiyle bir alakası yok. Zira içimde öyle özel bir sevgi de yok zaten Playmobil'e karşı. Figürleri bana Lego mini figürlerine kıyasla çok daha eğlenceli geliyor, orası ayrı ama hem A takımı hem de bu Geleceğe Dönüş setine sahip olma arzum genel olarak sevdiğim filmlerden, çizgi filmlerden, dizilerden tanıdığım araçların oyuncaklarını ölçek ayırmadan toplama isteğimle alakası var. Bu uğraşımdan sanırım elimdeki Hot Wheels araçlarını gösterdiğim bir videoda ve yine A takımı videosunda bahsetmiştim. Bu videoda da A takımı videosunda yaptığım gibi hem oyuncağı anlatacağım hem de benim için Geleceğe Dönüş filmlerinin öneminden bahsedeceğim. Setin kutusuna yakından bakıyoruz öncelikle ve neden gidip Veli'nin hesaplı bir modelini tercih etmek yerine buna yöneldiğime dair bazı ipuçlarını görüyoruz. Görseller kutuda araç dışında Dr. Emmett Brown, Marty ve Einstein figürlerinin de olduğunu, aksesuar olarak da Marty'nin kaykayı, Doktor'un JVC kamerası, DeLorean'ın uzaktan kumandası, plütonyum kasası gibi çok güzel tamamlayıcı unsurlar olduğunu bize anlatıyor. İşin güzel tarafı tam da filmin bana çocukken en çarpıcı gelen sahnelerinde yer alan şeyler bunlar. Muhtemelen herkes için aynıdır zaten bu sahne. Doktorun Marty'ye alışveriş merkezinin park alanında DeLorean'ı ilk gösterdiği anla Marty'nin teröristlerden kaçmaya çalışırken zamanda yolculuk yaparak 1955'e gittiği an arasında olan her şey benim için aşırı güzeldi. Hani reklam olarak Star 1'de o ay ya da o yayın döneminde hangi filmler ekrana çıkacaksa onların en ilgi çekici sahnelerinden hazırlanmış müzikli bir kolaj yayınlanırdı. Orada gösterilen kesit de tam da bu aralıktandı ve benim geleceğe dönüşe ilk gözümün değdiği an, geleceğe dönüşe dair ilk gördüğüm görüntüler o kolajdaki kısacık kesitten ibaretti. O kadar hoşuma gitmişti ki gördüklerim, ne yapıp edip o filmi yayınlandığında kaçırmamalıyım diye düşünmüştüm. Sanırım bir keresinde de bu derece saplantılı bir sürece Jurassic Park'ın tanıtımına rastladığımda girmiştim. Her hafta yayın akışını sıkı bir şekilde takip ettim ve yarım yamalak da olsa Geleceğe Dönüş'ü ilk kez 91-92 yıllarında izlemiş oldum. Tam olarak yılı kestiremiyorum şimdi. Uzaktan kumandayla yönetilebilen, kapıları yukarı açılan DeLorean ve zaman yolculuğu teması aklıma almıştı. Hatta Marty'nin Walkman'i ve kırmızı video kamera bile ekrana çıktığında hepimize ulan ne teknolojiler var be dedirtmiştir sanıyorum. Sonraki yıllarda tekrar izleyişlerimde hikayenin detaylarını, İkonik karakterlerini, alt temalarını, küçük şakalarını da anladıkça ha tevekkeli diyerek filmi defalarca yeniden keşfetmiş olabilirim. Şimdi yetişkin gözüyle baktığınızda aa tatlı film ya, evet güzelmiş gibi mütevazi tepkiler verebilirsiniz ama benim bilim kurgu meraklısı nerd karakterime tam oturmuştu film. Doktorun ne kadar deli görünse de bir şeyler icat ederek sorunlara çözüm bulan tarafı da küçük yaşlarda idealize ettiğim bir özellik. Bu arada siz arka planda sevgili oğlumun aracı toparlama çabasını da hızlı çekimde görüyorsunuz. Bazı parçaları takmak gerçekten zor. Gücünün yetmediği birkaç yerde yardımcı olmam gerekti. Bir de kayıt dışında stickerları ben yapıştırdım. Gerisi onun eseri. Hakkını teslim etmiş olalım. Bunu da belirtmezsem olmazdı. Malumunuz Geleceğe Dönüş 3 filmden oluşan bir seri. Elimizdeki de ilk göz ağrım olduğu için bende önemli bir yeri olan ilk filmin aracı. Gerçi Playmobil'de diğer filmlerin aracı yok sanırım. Ben rastlamadım. Sadece Marty'nin ilk filmin sonunda gördüğümüz 4x4 aracı var, Playmobil'den çıkmış. 1985 4x4 gibi bir adı var. Genç arkadaşlar için de belirtelim. Evet, her filmde DeLorean var ama filmde anlatılan zaman aralığı ve hikaye gereği ufak değişimler geçirerek farklılaşıyor araç. Bugüne kadar da bir sürü firmadan bu 3 filmin ikonik DeLorean'larını gördük. 7-8 yıl önceden sanırım günümüze kadar da Türkiye'de en kolay, en uygun fiyata bulunanlar, tabi Hot Wheels'ları saymazsak Veli'nin Diecast 1/24 DeLorean'ları. Aslında ben de 2 yıl önce niyeti bozduğumda Veli'ye yönelir gibi oldum ama Playmobil'deki bazı ekstralar aklımı çeldi. Baksanıza bunlar Veli'de yok ki. Yani tamam plastik, bazı yönlerden daha kaba ve diecast da değiller ama bunlar Veli'de yok. Bence çok iyi, çok sevimli görünen çok güzel detaylar. Yani araç içinde aslında aşırı düşük detaylı diyemeyiz. Beni kapısını kapatıp açarken içine baktığımda gülümsetmeye yetecek detaylara da sahip. Işığı var. Akü kapasitörü yanıyor. Yani daha ne beklersiniz ki? Yani akü kapasitörünün zaten o yanıp sönen ışıklarını görmek insanda büyük bir mutluluk yaratıyor. Bence diorama oluştururken de ayrı bir hava katabilecek hoş bir özellik. Tabii detay beklentiniz aracın dışıyla ilgiliyse ve daha fazlaysa, stickerla eklenen detayları sevmiyorsanız, gövde metal olsun istiyorsanız bu kesinlikle size olmaz. Ama oyuncak olarak tasarlanmış bir araca göre bence harika detayları var. Stickerlarla dekore ediyorsunuz dedik. Evet, birçok yerinde sticker var. O kısımlarına işaret etmeye çalışıyorum şu anda. Stickerlar kağıttan ziyade naylonumsu bir maddeden. Kolay yırtılmıyor ama hatalı yapıştırma sonucu dikkatsizce sökmeye çalışırsanız esneyip uzayabilir. Dikkatli olmak lazım. Montaj sırasında dikkat edilmesi gereken diğer bir noktada ön ve arka tekerleklerin kalınlık farkı. Doğru yerleri takmazsanız ön tekerlekler dönmüyor ve yanlış yerde olduklarından pek de estetik durmuyor. Kalınlar arkaya gelecek, ona bir dikkat edin. Teker demişken tekerlerin diğer bir güzel özelliği de katlanabiliyor olmaları. Birinci filmin sonunda Doktor Marty ve Jennifer'ı geleceğe götürürken uçuş moduna geçiyordu bildiğiniz gibi. O kısa sahnenin alameti farikasını da oyuncağa eklemişler. Bence hoş bir detay olmuş. Yine de çok inceleyip sık dokuyan biriyseniz katlanır tekerli araçta Mr. Fusion'ı görememek canınızı sıkabilir. Detaycılığın sınırı yok malum.
Aslında diğer sahip olduğum oyuncak araçlarda umursamadığım ama bunda olduğuna sevindiğim ışıklandırma mevzusuna gelelim. Malum bilim kurgu bir araç, o yüzden ışık güzel bir ekstra oldu benim için. Çok da zekice çözülmüş, pil haznesi ışıklandırmadan sorumlu olan ledleri de üzerinde barındırıyor ve ışık gerekli noktalara light pipe denen akrilik tüplerle aktarılıyor. Bunun çocuğun kendisi tarafından birleştirilen bir oyuncak olduğu düşünülürse bence her ışık gereken noktaya led döşeyip kablo çekmekten daha dayanıklı ve kurulumu kolaylaştıran bir pratiklik olmuş. Figürler aracın içine rahatlıkla sığıyor ama direksiyona dikkat etmeniz lazım. Direksiyonun kesik kısmı aşağı bakmalı. Yoksa karakterleriniz şoför mahalline sığmayacak. Playmobil araçların durumu genellikle böyle zaten. Yolcu tarafındaysa bir problem yok. Yani Marty ve Doktor aynı anda araca binebiliyor. Ama Einstein maalesef aracın dışında kalmak zorunda. Çünkü sadece saçma açılarda aracın içine sığabiliyor kendisi. Aksesuar olarak plütonyum kasasını, kaykayı ve kamerayı çok beğendiğimi zaten söylemiştim. Sanırım çok az şey anlatmama rağmen videonun bu anına kadar çok dağınık bir şekilde anlatmayı başardım ama şöyle bir toparlayalım. Öncelikle bu bir oyuncak, model araç değil. Bunun farkında olarak almak lazım. Kaliteli diecast modeller oluşturduysa standartınızı bugüne kadar kesinlikle geniş plastik yüzeylerindeki kusurlar canınızı sıkacaktır. Ha eğer filmi seviyorum ve bu filmle ilgili bir obje sergilemek tek niyetim ya da çocuğumla Geleceğe Dönüş izledik, çok sevdik, onunla ilgili bir oyuncak istiyorum gibi kaygılarınız varsa harika ürün. Fiyat olarak da en hesaplı, en güzel ürün buydu ben aldığımda. Şimdi de normalde 1600-1800 lira arasında olması gereken bu oyuncak kara borsada arada sırada 4000-4500 TL aralığında çıkabiliyor. Ki bu da normal Avrupa fiyatının 3,5 katı gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani varsa bağlantınız yurt dışından alınacak şeylerden biri bu da. Geleceğe dönüş tutkunuza ek olarak bir de Playmobil hayranlığınız varsa Playmobil'in bu seri için ürettiği ve her filme göndermeler yapan ek oyun aksesuar figür setlerini de alabilirsiniz. Tabi tekrar etmekte sakınca görmediğim bir nokta daha var. Mutlaka altını çizmek gerekiyor defalarca. Akı kapasitörü yanıyor. Bazı retro şeyleri Instagram'dan, Facebook'tan ve X'ten takip edebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.